Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hayal için hazırladığım aktivite kitabını tanıtacağım. Bu aktivite kitabı aynı zamanda bir lol bebek evi. Bildiğim kadarıyla keçeden ilk kez ben yaptım lol bebek evlerini. İkincisi oldu bu da. Ve bu sefer tekrar Queen Bee'yi yaptım. Bence bu seferki daha güzel oldu. Bakın bakalım benzetebilmiş miyim? Elbisesini de yaptım. Gözleri de böyle. Saçları da simli. Ben çok beğendim. Bu seferki çok içime sindi yani. Evet, aynı zamanda birkaç tane daha bebek yaptım. Hayal isterse onlarla oynar, isterse lol bebeğiyle oynar. Çünkü lol bebeğin elbisesi de böyle cırtlı çıkabiliyor. İçeride bir tane de altın elbise yaptım tekrardan lol bebeğine giydirebilsin diye. Onun dışında gelinlik giymiş bir bebeğimiz var. Elinde böyle çıkabilen bir çiçeği var. Dua da var böyle. O da çıkabiliyor. Tabii bu bebeklerin saçlarını da böyle çıkarılabilir yaptım. Değişik değişik kullansınlar. Artık Hayal nasıl oynamak isterse öyle oynasın. Burada bir bebeğimiz var yine erkek bebek. Bu da damatlık giymiş. Bir tane de sarı saçlı bebeğimiz var. Bu elbiseyi çok seviyorum. Bu pembe bence çok şık oluyor. Böyle parlak. Evet. Evimizin kapağı da, bebek evimizin kapağı da böyle bir ara daha başka bir kitapta daha yapmıştım. Peri evi şeklinde. Böyle minnoş pembe bir mantar, üstünde böyle mor simli detaylar var. Kapının zilini de böyle simli yaptım. Pardon, mor simli yaptım. Öyle bir üzerinde boyası var. Çimenlerin arasında minnoş, sevimli, pembe çatılı bir mantar evimiz var. Peri evi. Evet, kalp çıt çıtımızı açıyoruz ve evimizde oynamaya başlıyoruz. Şimdi bu bebek evinde sürpriz, daha önce bir Defne'nin kitabında yapmıştım. Gene aynı şeyi burada da yaptım. Benim çok hoşuma gitti bu. Bundan sonra böyle yapmayı düşünüyorum bazı kitaplarımda. Evet, önce nasıl olacağını anlatayım. Şimdi biz bence Queen Bee ile oynayalım. Geçen sefer uyarmışsınız, dilim sürçtü, öyle devam etti gitti. Aslında Queen Bee tabii ki, ben Bee Queen dedim buna. Evet, şimdi gece olduğunda uyku vakti geldi demektir. Ama hemen bebeğimiz yatmayacak. Burada abajurunu açacak, lambasını ve giyinmeye başlayacak. Giyinecek daha doğrusu. Biraz önce bahsetmiştim. Ona böyle simli bir elbise yaptım diye. Altın, daha doğrusu altın renkli. Bunu elbise olarak da kullanabilir, gecelik olarak da kullanabilir. Bence biz bebişimize gecelik yapalım şimdilik. Kedisi de ayak ucunda. Işığını da kapatalım artık.
Uyku vakti geldi çünkü. Evet. Kedisi de uyudu. Bebişimiz de uyudu. Şimdi uyandılar. Artık banyo yapma zamanı geldi. Banyo sayfasına geçiyoruz. Banyomuzu da böyle mor ve sarı tonlarda yaptım. Bu renklere de bayılıyorum. Daha doğrusu bütün renkler bence birbiriyle çok yakışıyor. Yakışmayan çok az renk var. Morla da sarı çok yakıştı bence. Evet. Şimdi banyo yapacak. Ama önce tuvaleti kullanması gerekiyor. Lol bebeğimiz de tuvalete girebiliyor. Evet. Sifonu çekmeyi unutmuyoruz. Ellerimizi lavaboda yıkıyoruz. Üzerimizdeki kıyafetimizi kirli sepetine atalım. Ve biz banyo yapmak üzere banyoya girelim. Lol bebişimizin saçlarını şampuanlayalım. Ve köpürtelim. Yıkana dursun. Ben şu banyonun perdesini kapatayım. Evet. Bebeğimiz yıkandı. Şimdi tekrardan dekorumuz tamam olsun. Evet. Yıkandı. Simli, mor simli süsleri olan bornozunu giydirelim lol bebişimize. Biraz tombiş ama bence güzel oldu. Evet. Şimdi gelelim bebeğimizin saçlarını kurutmaya. Mutlaka saçlarımızı kurutuyoruz biliyorsunuz banyodan sonra. Fön makinesinin peşini prize taktım. Bebişimizin saçlarını şöyle bir fırçaladım, taradım. Şu güzel güzel yanda iki yanda toplamış saçlarını. Onlar bozulmasın. Evet. Şimdi kurutalım. Evet. Bebişimizin saçlarını da kuruttuk. Sıra geldi diş fırçalamaya. Evet, lol bebekler de dişlerini fırçalar. Ne var? Yani bütün çocuklar, bütün büyükler dişlerini yemeklerden sonra fırçalamalıdır. Eminim sizler de fırçalıyorsunuzdur. Ben de fırçalıyorum. Her yemekten sonra mutlaka dişlerimizi fırçalıyoruz. Bebeğimizi şimdi Hayal oynarken mutfağa geçtiğinde, bebeğine yemek yedirdiğinde daha sonra bebeğini getirip burada dişlerini fırçalayabilir. Ama ben burada gösteriyorum çünkü bu dolabın içinde, bu dolabı tanıttığım için burada açıyorum. Yani bazen yorumlara yazıyorsunuz abla ne alaka şimdi dişini fırçalıyor diye. Aslında burada tanıtmak için yapıyorum onu. Oynarken başka mutfak sayfasına yemeğini yedikten sonra veya başka bir sayfada piknik yapıyorsa, ne yapıyorsa mutlaka gelip burada dişlerini fırçalayacak. Evet, diş fırçasına birazcık diş macunu aldık ve bebişimizin dişlerini aynaya bakarak fırçaladık.
Tamam. Bebeğimizin dişlerini de fırçaladık. Gelelim banyo faslına, pardon çamaşır faslına. Biraz önce kirli sepetine attığımız gecelik veya elbise dediğimiz kıyafetimizi çamaşır makinesine atıyoruz bu sefer. Kapağını kapatıyoruz. Deterjan ekledik. Birazcık da yumuşatıcı koyuyoruz. Düğmesine basıp çalıştırıyoruz. Evet, o yıkanırken biz bence lol bebeğimize elbise seçelim. Klasik elbisesini giysin. Buradaki elbiseleri de deneyebilir ama bence lol bebeğe en çok bu elbise yakışıyor. Harika görünüyor. Evet, ütü masasının ütüyü çıkardım. Fişi prize taktım ve bebişimizin elbisesini ütülüyorum. Burada her zaman söylüyorum, çok önemli arkadaşlar. Bu tür işleri kesinlikle tek başımıza yapmıyoruz. Büyüklerimize yardım ediyoruz veya büyüklerimizden yardım istiyoruz. Asla ütü, yemek yapmak gibi işleri tek başımıza kesinlikle yapmıyoruz. Evet, burada kıyafeti ütüledik. Bebişimize elbisesini giydirelim. Harika oldu. Evet. Bornozu fazla kirlenmemişti. Daha doğrusu kirli değil. Sadece nemlendi, ıslandı. Onu astım kurusun. Çamaşırımız da bitmiş. Onu da ısabiliriz. Evet. Bunlar kuruya dursun. Biz mutfağa geçelim. Mutfak sayfasında bebeğimizi masasına oturtalım. Ve bu sefer alışveriş sayfasına geçmeyeceğim. Orada bir market yaptım ama butiğe gideceğiz. Onu da biraz sonra göstereceğim. O yüzden burada şimdi lol bebişimize güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Neler yapabiliriz anlatayım. Ama önce kediciğimizi getirelim. Kediciğimiz de karnını doyursun. Mamasını koymuştum. Suyu da var yanında. O güzelce karnını doyururken biz de Queen Bee'ciğimizin karnını doyuralım. Evet, ne yapalım? Bence omlet diğer herhalde. Ben omleti seviyorum. Eminim o da seviyordur. Bir de çay yapalım. Yeşil çayı severim ben. Hep söylüyorum. Bence Queen Bee de sever. Evet. Önce sıcak su alalım. Düğmesine bastım. Ocağın altını açtım. Tavamızı da koymuştum. Birazcık zeytinyağı koyuyorum. Önce yumurtamızı kıralım. Evet, birazcık da peynir koyalım üstüne ve onu da altını açalım. Peynirli omletimiz de hazırlanıyor. Çayımız hazır. Omletimiz de güzelce pişti. Bunları yıkadım, bu bulaşıkları ve kaldırdım buraya.
Evet. Minnoş bebeğimiz karnını doyurdu. Şimdi burada aslında başka bir sürü şey yapılabilir. Bu arada bu buzdolabının rengini beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Gri olunca mutfakla çok uyumlu oldu. Siyah, kırmızı ve gri harika yakıştı birbirine. Daha önce başka bir kitapta da yapmıştım böyle. Eymen'in kitabındaydı sanırım. Bir de ikiz kardeşlere iki kitap yapmıştım. Onlarda da vardı ama buzdolabı bu renk değildi, beyazdı. Bence böyle de oldu. Evet. Yiyecekleri kaldırıyorum ve diğer yiyecekleri anlatacağım size. Şimdi neler yapılabilir onları göstereceğim. Burada isterse bebeğimiz pembe bir kiraz var. Onu yiyebilir. Burada bir cupcake'imiz var. İsterse fincanına biraz süt koyup cupcake'ini yiyebilir. Süslü kremalı harika görünen bir cupcake'imiz var. Veya isterse burada limonlu dondurmamız var. Ondan yiyebilir. Dondurmaya da bayılırım. Evet. İsterse bebeğimiz masasını bu çiçekle süsleyebilir. Güzelleştirebilir. Onun dışında pişirebileceklerimizi göstereyim bir de. Burada bir balığımız var. Balığı simli yaptım yine. Bence çok güzel oldu öyle. Zeytinyağı koydum birazcık tavaya. Balığımızı da temizledim ve tavamıza attım, pişiyor. Onun yanına birazcık da sebze yapalım bence, sebze yemeği. Zeytinyağını koyuyoruz tenceremize. Sebzelerimizi yıkıyoruz ve tenceremize onu da koyuyoruz. Altını açtım, pişiyor. Bu arada bunları da koyayım. Kolamızı dolaba koyalım. Evet. Balığımız pişti. Sebzelerini de yanına koyuverelim şöyle. Evet. Gayet güzel bir tabağımız oldu. Evet. Yemeğimiz bittikten sonra balıktan birazcık kediciğimize de verebiliriz. Kediler balık sever biliyorsunuz. Evet. Bir yemeğimiz daha kaldı. Onu da göstereyim. Burada pizzamız var. İsterse Queen Bee pizza da yiyebilir. Yanına da balık değil tabii ki de kolası var. Kola içebilir. Veya bu arada bunu da göstereyim. Şimdi Hayal oynarken bunu da yapabilir arkadaşlar. Fırına cupcake'ini koyup onu da pişirebilir. Veya hep söylüyorum, illa böyle keçeden bebek evi olması gerekmiyor. Sizler de yapabilirsiniz ve kendi bebek evlerinizi nasıl yapacaksınız? Normal bir Defter, resim defteri de olabilir. Ne olursa artık. Oraya kendi çizimlerinizi yapabilirsiniz. Kartona veya kağıda, kağıttan bebekler yapıp elbiselerini böyle arkadan katlayarak internette zaten YouTube'da falan bir sürü videosu var böyle nasıl yapılabileceği kağıttan bebeklerin falan. Onları yapabilirsiniz. Kendiniz değişik yemekler yapabilirsiniz. Bir tabağa değişik atıyorum balık resmi çizip kendinize balık yemeği yapabilirsiniz. Veya meyveler çizip boyayıp onlardan böyle değişik tabaklar hazırlayabilirsiniz. İlla böyle keçeden olması gerekmiyor. Kendinizin hayal gücünüze göre çok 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 güzel şeyler yapacağınıza eminim. Hatta paylaşırsanız ben de izlemek isterim. Haber verirseniz mutlaka bakarım. Evet, mutfağımızda yapabileceğimiz şeyler böyle. Ama dediğim gibi Hayal buraya değişik yiyecekler ekleyebilir. Kendisi çizip boyadığı şeyleri ekleyebilir. Hiç önemli değil, fark etmez. Burada geliştirilebilir bir oyuncak bu bebek evi. İstediği eklemeyi yapabilir buraya. Evet, mutfaktaki işimiz bitti. Gelelim diğer sayfalara. Şimdi diğer sayfalarda lol bebeğimizi bir kenara alalım ve diğer bebeklerimizden birini alalım yanımıza. Çünkü burada bunları göstermem gerekiyor. Evet, burada bir dikiş atölyemiz var. Dikiş atölyesinin yanındaki sayfada bir podyum, moda gösterisi yapılabilecek bir podyum. Başka bir kitabımda daha bunu yapmıştım hatırlarsanız. İlayda'nın kitabıydı. Orada da bebekler burada dikiş atölyesinde dikilen elbiseleri podyumda deneyerek gösteriyorlardı. Burada da benzer bir benzerini yapmaya çalıştım. Şimdi bebeklerimizden birisi diyelim ki modacı olsun. Dikiş makinesine oturuyor. Tabii ben bunu bu elbiseyle oturtamam ama şuna düzgün bir elbise giydireyim. Minnoş. Evet. Evet, dikiş makinesine oturacak bebeğimiz ve burada elbiseler dikecek mankenlerini gösterebilmesi için. Burada bir kumaşımız var dikiş makinesinin yanında. Üzerinde bir iplik, makas. Dikiş makinesinin üzerinde böyle pembe bir kalbimiz var. Burada bir mankenimiz var. Cansız manken. Onun üzerinde dikilmiş bir elbise bulunuyor. Burada kıyafetleri aynanın önünde denerler mankenler veya bizler de öyle yaparız. Burada dikilen kıyafetleri aynanın önünde deneyecek. Bir perdemiz var. Dikiş atölyesinin böyle şık bir perdesi varmış. Onu da buraya yaptım. Aynısını burada da devam ettirdim.
Podyumun iki yanında da o perdelerden var. Burada bir de bir şey daha ekledim. Şimdi salon sayfası yok bu kitapta ama elektrik süpürgesinin olmasını istedi Hayal. O yüzden onu da yaptım. Burada bir prizimiz var. Elektrik süpürgesiyle etrafı dikiş diktikten sonra dağılan, kirlenen yerleri falan temizleyecek. Bunun içinde de bunu biliyorsunuz artık, bayılıyorum bu detaya. Burada böyle boncuklar var. İçindeki tozları simgeliyor, temsil ediyor, öyle söyleyeyim. Evet, Hayal etrafı temizledikten sonra elektrik süpürgesini kaldıracak. Mankenleri, onun diktiği kreasyonları, yaptıklarını podyumda sergileyecek. Bakalım neler var. Evet, burada bir kızımız. Bence bu sarışın kızı manken yapalım. Ve biraz önceki şu harika elbiseyi podyumda bir denesin bakalım. Geçsin. Sergilesin daha doğrusu. Evet, elbisemiz böyle parlak. Başka ne var? Burada bir tane dikilmiş bir elbisemiz var. Pembe unicorn renkleri de var aslında üzerinde. Pembe, mavi, pastel tonlarda birazcık da altın detaylar var. Böyle balık pulu şeklinde bir elbise dikmiş. Onu sergiliyor. Onun dışında şunları da sergilesinler. Bu sefer mevsimlik bir elbise böyle. Bunu giysin. Manken dolaşsın. Bir tane de böyle bir elbisemiz var. Harika bu da. Simli, gümüş simli, çiçekli detaylar olan mavi bir elbise. Onu da böyle sergiliyor. Marketimizde de, butikte de bir elbisemiz var. Onu da zaten birazdan göstereceğim. Bir de defilelerin sonunda mutlaka bir gelinlik sergilerler, gösterirler. Onu ben de yaptım. O geleneği burada da bozmadım. Bebeğimiz gelinliğini giyiyor. Dua da var. Elinde de böyle çok güzel çiçekleri var. Podyumda gelinliğini sergiledi. Evet. Bu iki sayfamız da böyle. Gelelim market kısmına. Şimdi marketi özellikle boş bıraktım. Hayal buraya istediği mutfaktaki eşyaların bir kısmını buraya getirebilir. Sonra alışveriş oyununu oynayabilir. Burada bilmeniz gereken butikte bir elbisemiz var. Bebeğimiz gelsin. Hatta biz Queen Bee'yi alalım buraya. O gelsin. Bir alışveriş yapsın bakalım. Evet, burada da vitrindeki elbisenin lila mavi tonlarında olan versiyonu var. Onu alacağım. Çok güzel bir elbise. Bunu da podyumda sergileyebilir sonra. Parasını ödedi ve Hayal'in bebeğine bu kıyafeti aldı hediye olarak. Bakalım. Burada bir okul otobüsümüz var. Ağacımız var burada. Bir kız çocuğu parkta yürüyüş yapıyor. Alışveriş sayfamız da böyle. Bunları şöyle koyayım. Gelelim deniz sayfasına. Burada bebeğimiz plajda güneşlenecek. İsterse denize girecek, isterse kumda oynayacak. Güneşimiz böyle çıkabiliyor. Pembe beyaz bir şemsiyemiz var. Havlumuz, plaj havlumuz, plaj terliklerimiz. Burada kumda oynaması için kovası ve küreği var. Bakalım Queen Bee'ciğimiz girsin denize. Diğer bebeğimiz de girebilir aslında. Dur bakayım mayo oluyor mu buna? Evet. Bu mayo buna oluyor. Şapkasını takamayacağız çünkü koca kafalı. Belki şurasına bir şapka takabiliriz. Takılır ya. Bence oldu. Hatta çok tatlı oldu. Evet, önce güneşlensin bakalım birazcık. Bronzlaşsın. Zaten bu bronz bir bebek. Biraz daha ten rengi koyu. Daha sonra bebeğimiz denize girebilir. Denizde şöyle yüzebilir. Şeffaf yaptım denizde. Burada bir Hindistan cevizi ağacımız var. Evet. Bebeğimiz keyfine baksın. Lol bebeğimizi burada bırakalım. Diğer sayfada normal bebeklerimizle oynamamız gerekiyor çünkü. Evet. Hayal doktor olmak istiyor. O yüzden ona bir hastane sayfası yaptım. Biliyorsunuz ben bu sayfaya bayılıyorum. Bu sayfada bir sürü böyle değişik alternatif detay var. İstediği gibi hayal gücüne göre ne yapmak istiyorsa onu yapacak. Hastalarını iyileştirecek. Artık ne rahatsızlıkları var ve ne için geliyorlarsa hepsine iğnesini yapacak, iyileştirecek, gerekli şeyleri yapacak. O yüzden ben bu sefer hastamız bu olsun. Yatıralım. Ve şu gelinlikli kızı da Hayal'in bebeği yapalım. Ve ona doktor kıyafetini giydirelim. Bu da çok kalın bir kitap oldu. Bu seferki 12 sayfa. Evet. Bebeğimiz doktor önlüğünü giydi. Ve şimdi geldi hastasının sorununu öğrenmeye. Burada bir doktor çantamız var. İçinde bir sürü eşyamız var. Birazdan göstereceğim. Burada ilaçlarımız var. İlaç kutusu ve burada da öksürük şurubumuz bulunuyor. Hastamızın sağlık durumunun nasıl olduğunu birazdan öğreneceğiz.
Buraya bir stetoskop ekleyeceğim. Onu koymayı unutmuşum. Bebeğimiz diyelim ki kana ihtiyacı var. Hastalanmış. Ona burada Hayal kan verebilir. Veya ateşi çıkmış, grip olmuş veya neyse artık serum bağlayabilir iyileşmesi için. Burada hasta dosyasına bakacak. Sıkıntısı, sorunu neyse onu öğrenecek. Ona göre gerekli ilaçları verecek. Şuradan stetoskopu bulayım ben. Evet. Bebeğimize stetoskopunu taktık boynuna. Bebeğimizi dinliyor. Onun dışında bu kutunun içinde neler var onları göstereyim. Bir yara bandımız var. Derecemiz var. Ateşini ölçebilir bununla. Burada kulağına bakabilir. Burada reflekslerini ölçebilir dizine vurup. Bir ilaç şişemiz var. Bir de eğer iğneye ihtiyacı varsa böyle minnoş bir iğnemiz bulunuyor. Bütün doktor aletleri var burada gördüğünüz gibi. Artık Hayal nasıl oynamak istiyorsa kuracağı oyuna göre bu sayfada bir sürü seçeneği var gördüğünüz gibi. Evet, burada da kalp atışlarını görebiliyoruz bu tabloda, panoda. Doktor sayfamız da böyle arkadaşlar. Burada da Hayal böyle şeyleri çok seviyormuş. Özellikle böyle bir şey yapmamı istedi. O yüzden onun isteğine göre bir şey. Bu kısım onun istediği bir şey. Özellikle istediği bir şey. Öyle söyleyeyim. Burada zarf şeklinde 4 tane bölümümüz var. Hayal bunun içine küçük not kağıtlarıyla yazılarını yazacak ve bunların içine böyle koyacak. Bunlar da böyle çıt çıtlı. Pembe yaptım, sarı yaptım. Mavi ve yeşil renklerde. 4 renkte de yaptım. Artık burada yazılarını koyacak. Ne yapmak istiyorsa. Belki o bebek evindeki küçük detayları koyabilir. Ne bileyim kendi yaptığı, çizdiği parçaları koyabilir buraya. Hayal nasıl istiyorsa öyle kullanacak bu cepleri. Evet. Evet arkadaşlar. Şu lol bebeğimi bulayım da onunla veda edeyim size. Bayıldım buna. Bu seferkini çok beğendim. Şöyle dursun evin yanında. Evet arkadaşlar, sevgili Hayal için hazırladığım lol bebek evi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Abone olursanız ona da sevinirim tabii ki. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki ismim de Banu Boom. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.